I feel the four become five, and I'm
Yeniden merhaba herkese. Bugün sizinle bir inceleme videosu paylaşmak istiyorum. Bu videoda beraber inceleyeceğimiz ve uygulama yapacağımız ürün ise Maybelline'in yeni çıkardığı Master Contour Stick'i. Ürün asansörlü bir şekilde açılıyor ve yüze rahatça uygulanabiliyor. Çok kremsi bir yapıda, çok kolay dağılıyor. Ee, bence ürünün tek kötü tarafı bu kadar büyük boyunun olmasına rağmen içinde sadece şu kadarcık bir ürün olması. Dışına baktığınızda çok ürün varmış gibi görünüyor ama aslında yarısı bile değil. Tıpkı cipslerde olduğu gibi ben cipslerde hep böyle hayal kırıklığına uğruyorum. Evet, ben biraz kullandım ama sonuçta kenarlardan e, inceldi. Boyu kesinlikle oynamadı. Bu kadar bir ürün var içinde ve çok kremsi bir ürün olduğu için de üst üste mesela üç hafta kullanılsa bence biter diye düşünüyorum. Ürünün iki tarafı var. Koyu olan tarafıyla yüzünüzde geri plana atmak istediğiniz bölgeleri veya biraz daha böyle sıcak bronz görünmesini istediğiniz yerlere uyguluyorsunuz koyu olan tarafını. Açık olan tarafı ise aydınlatmak istediğiniz bölgelere uyguluyorsunuz. Kesinlikle çok güzel dağılıyor. E, gerçi bu kadar çok konuşmama gerek yok. Şimdi hep birlikte uygulama yaparken göreceksiniz zaten. Hadi başlayalım o zaman. Tam olarak elmacık kemiğimin altından ve genellikle bu kulağın bittiği yerden e, dudaklarımıza doğru giden aslında böyle yatay bir çizgi üzerine uygulanıyor. Ürünün koyu olan tarafını tam olarak bu bölgeye şöyle bir uyguluyorum. Ve saçlarım da buraya yapışıyor. Aynı şekilde diğer tarafa da uyguluyorum. Normalde ben burnumu, çenemi veya e, yüzümün çerçevesini çok fazla boyutlandırmıyorum. Buna ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Ama bugün bu ürünü incelediğimiz için şimdi burada onları da göstermek istiyorum. O şekilde kullanılırsa, yani yüzü tamamen boyutlandırılırsa nasıl bir etkisi var onu göstermek için yüzün dış çerçevesine bu şekilde çizgiler çekiyorum. Daha sonra ürünün açık renkte olan tarafıyla ise yüzümde aydınlatmak istediğim, biraz daha açık renkte görünmesini istediğim yerlere uyguluyorum. Oralarda nereler? Tam bu elmacık kemiğinin üstü, burnun üstü, dudağın üstü ve tam bu burnumuzun kaşlarımıza doğru açılan alnımızın ortası. Bu arada burun kenarlarını sürmeyi unutmuşum. Koyu olan tarafıyla biraz da burun kenarlarını sürüyorum. Şimdi ben alternatif olması için yüzün bir tarafını süngerle dağıtacağım. Diğer tarafını da bu şekilde e, Duo Fiber bir fırçayla dağıtacağım. Bakalım en rahat kullanım ve e, daha etkili sonuç hangisinde görülüyor. Önce bu koyu olan yerleri dağıtıyorum.
Gördüğünüz gibi hemen dağılıyor. Gerçekten çok çabuk dağılıyor. Özellikle süngerle inanılmaz çabuk dağılıyor. Ve çok da doğal bir görünüm veriyor bence. Daha sonra süngerin temiz olan tarafıyla aydınlattığım bölgeleri dağıtıyorum. Kesinlikle çok zor dağılıyor. Süngerle uygulandığında daha doğal görünüyor bence. Yani bu tarafa göre burası biraz daha böyle sanki, bilemedim. Süngerin etkisini daha çok beğendim ve şimdi, e, aydınlattığım yerleri süngerimle dağıtmak istiyorum. Bence kesinlikle süngerle çok daha doğal bir uygulama oluyor. Rengi çok turuncu değil, o yüzden benim çok hoşuma gitti. E, bu arada benimkinin numarası sıfır bir Light. Çok yağlı bir cildiniz varsa size çok iyi gelmeyecektir. Çünkü biraz yağlı ve söylediğim gibi biraz ürün yanağınızda kayabiliyor. E, dolayısıyla gün içinde birazcık akma yapabiliyor. Ama bu ürünler, ben öyle olduğunu düşünüyorum, gerçekten her cilde göre değişebiliyor. Mesela bir ürün bir kişinin yüzünde saatlerce durabiliyorken bir kişi de durmayabiliyor. Ürünün fiyatı şu anda zannedersem indirimsiz halini görmüştüm ben. otuz dört ya da otuz beş doksan gibi bir şeydi galiba. Şu an indirimde mi, indirimli haline kadar bilmiyorum gerçekten. Umarım bu inceleme videosunu beğenmişsinizdir ve Master Contour ile ilgili bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Eğer bu inceleme videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, ve eğer kanalıma abone değilseniz, beni ilk kez görüyorsanız yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan ve Snapchat'ten de takip etmeyi unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere.